İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından il genelinde sekizinci sınıflara yönelik deneme sınavı düzenlendi. yirmi yedi bin dört yüz yirmi sekiz öğrencinin katıldığı sınavda Marmara İlçesi Saraylar Ortaokulu'nun başarısı dikkat çekti. Marmara İlçesi Saraylar Ortaokulu'nun altı öğrencisi yirmi binin üzerinde öğrencinin katıldığı sınavda ilk otuzdaki yerini aldı. Saraylar Ortaokulu Müdürü Cenk Emre sınav hakkında bilgi vererek öğrencilere teşekkür etti.
En son İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu Balıkesir genelinde ki tüm sekizinci sınıf öğrencilerin katıldığı, hatta sayı olarak da yirmi yedi bin dört yüz yirmi sekiz öğrencinin katıldığı sınavda şu an yanımda bulunan öğrencilerimizin ciddi bir başarısı söz konusu. Tabii bu başarı mahrumiyet bölgesinde yer alan okulumuzda bu kadar parlak başarının çıkmış olması bizim çok ciddi anlamda gururumuzu okşayan, çalışma şevkimizi arttıran bir durum.
Okulun rehberlik öğretmeni Fatih Pulat da öğrencilerin sınava nasıl hazırlandıklarını anlattı.
Okulumuzda Balıkesir genelinde düzenlenmiş olan deneme sınavında oldukça başarılı bir sonuç elde ettik. Bu sonucu elde ederken de en önemli kazancımız okulumuzda e, rekabetle kıskançlığın ayrımını yapıp özellikle sekizinci sınıf öğrencilerimizin e, birbirlerini kıskanmak yerine rekabet içerisinde ama tatlı bir rekabet içerisinde sürekli gelişimlerine yardımcı olma amaçlı bir tutum izledik. Ve bu öğrencilerimizin gelişiminde özellikle tüm branş öğretmenlerimizin müzikten, resimden, e, matematikten, fenden her dersten ayrı ayrı takipleri, özel olarak ilgileri, e, kendi özel saatlerinden vermiş oldukları tavizlerle buraya gelip tekrar tekrar bazı şeyleri e, öğrencilere kazandırmak isteme arzuları e, çok büyük etkili oldu ve bunun e, meyvesini de çocuklar bize verdiler.
Öğrenciler de duygu ve düşüncelerini şöyle dile getirdi.
Yapılan sınavda yedinci oldum. altı yüz yetmiş altı puan aldım. Ee, okulumuzda bize tanınan imkanlar çok iyi. Öğretmen, öğretmenlerimiz kendi zamanlarından fedakarlık yaparak bizlere e, konular anlatıyorlar. Özel olarak sorularımıza falan cevap veriyorlar. Ee, bu yüzden ben okulumdan çok memnunum.
Katıldığım sınavda yirmi altıncı oldum. yirmi yedi bin dört yüz yirmi sekiz öğrenci arasında. Bu sınavda çalışmamda gerek rehber öğretmenlerim, gerek sınıf öğretmenleri, gerekse diğer öğretmenlerim bana daha çok yardımcı oldular.
Girdiğimiz sınavda başarım yirmi üçüncü oldum. Bundan çok mutluyum. Ee, Bunun için öğretmenlerime ve okul müdürüme çok teşekkür ediyorum. Onların sağladığı imkanlar sayesinde bu başarıyı elde ettik.